Adamlar C'ye geliyor, sen A gidiyorsun.
Kamay kamay.
Kanka iki B, iki B.
Astra was
Oo! Ananı
Go C, go C, I think go C.
Ananı
One, he's on B.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Bunun üstüne buradan pik alınır kanka. Maxa.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet, satış.
Son otuz saniye.
Helal lan. Nice.
Eyvallah.
Nice.
No one garage. There's a trap. There's a trap in garage. No one in garage now.
Nice.
I think on C. Cypher on C.
Cypher A push again.
In garage. Cypher in garage.
Other guy pushed A again maybe.
A, A, A. A.
Nice Jett.
Bu bela Panky'ye gelsin moruk. Babacıma gelsin. Ona armağan ediyorum.
Maiko, Bacix, Çaçan, Mini, Kuzur. Aa, güzel kadro.
Aa video.
Evet beyler. Biliyorsunuz çok zor bir görev için toplandık. Hepiniz buraya belli başlı özellikleriniz düşünülerek seçildiniz. Önümüzde zorlu bir süreç, değerli ve çok güçlü rakipler var. Hatta bazılarının yandığını söyleyebilirim.
Yapma ya.
Hepinizin çok heyecanlı ve hırslı olduğunu biliyorum beyler.
Ne güzel lan.
Hedeflerinizin de farkındayım. Ama çok dikkatli olmalısınız.
Bora'ya bak harbiden.
Sizi balon görebilirler. Ciddiyeti ve disiplini her zaman korumamız lazım.
O balon patlamadı mı koç?
Beyler, ciddiyetin farkına varın. Halen dalga peşindesiniz. İnsanlar bize güveniyor. Bu insanların güvenini boşa çıkaramayız. Ben bu yolda size inandım ve başaracağımıza eminim.
Doğru söylüyorsun abi.
Evet beyler, kaptanı duydunuz. Full konsantrasyon, bu işin altından kalkıyoruz. Sen niye sessizsin? Hiç sesin çıkmıyor.
Ben maçları bekliyorum koç.
Kuzur.
Koç, uzayalım artık ya. Biraz hava alalım.
Aynen, burada da oksijen kalmadı.
Aynen.
Göndermeler küçük küçük. Çok iyi. Video çok iyi olmuş, ben beğendim.
Hayır, on numara.
Güzel güzel. Başarılar abi D A'ya. Güzel kadro kurmuşlar.
Av başladı. Yok edemezsin. Dört. Bir düşman kaldı.
Arkanda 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 arkanda.
One more, one more. Nice. Ay.
Kanka bu neymiş ya Spectre? Helal.
Oo çocuk hile oğlum.
Oğlum bu hile lan bu.
Legolas geldi, kaçın lan. Dadi dadi dadi. Polis Lego geldi. Nerede kanka?
Long. Long long.
Çıktı mı lan? Oy oy oy. Sangal
ya.
Onları çekiyorum. Ah. Görüşürüz.
I'm gonna flash side now.
Görüş kısıtlanıyor.
Guys, help each other, come inside, please.
Elbow.
Yeah, I'm coming to nade elbow.
İndi.
Finish.
Bir düşman kaldı. Üç.
Aa.
Görüş kısıtlanıyor.
Aa bombaya gidiyor. Terbiyesiz bombaya gidiyor. Ya buraya. Ya buraya. Aa. Amına. Aa. <laughs> Oğlum adam bir de mars etti. Ay. <laughs> Aa. Bardolf. Bardolf ne güzel bunu yapıyor İra.
Two ops entering before y'all fuckers. Come on.
Why y'all swinging so much, man?
Last player standing. Stand down.
Revive the throat goat.
Not yet, man.
It's at one eleven and Viper's at forty-four.
Train
Revive the throat goat.
Oh, how's he not dead? What? Okay, I'm going in. I'm going in.
Your duty is
I'm so dead.
One enemy remaining.
Oh, long.
Get off long, get off long.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Bekliyorum kanka.
Yanına
Tipi oldum.
Karnı. Ha bekle bekle. Helal lan.
Hadi o. Chat'e ne editliyoruz? Açıyoruz chat'e kim ne yazmış bakıyoruz. Az kaldı. Oğlum ama bitmez bir şeymiş anasını satayım.
Oo, sanırım büyük oyuncuyum kanks.
Don't burst.
Daha oyunu.
Bye bye. Görüş kısıtlanıyor. Bak nasıl yerde malak. Bir düşman kaldı.
Last one. Dur şimdi ne yazak? Ne diyek mesela? Biraz şey kanka, iş adamı gibi yazmamız lazım şimdi ki hani değer bilsinler.
O zaman şey yaz, Merhaba yaz, tamam bak.
Nasıl bir şey? Merhabalar.
Merhaba virgül.
Merhaba virgül.
Bu aptal orospu çocuğu, tamam mı?
Evet.
Bu aptal orospu çocuğu bizi ghostladı yaz.
Bu aptal. Kanka şimdi maile böyle aptal orospu çocuğu falan yazamayız kanka, dur bekle.
Sonra da şakasız yaz.
Yok aptal olmaz kanka. Bu gerizekalı salak Omen.
Şey yaz, veledi zina yaz.
Hmm. Salak şey bizi ghostladı. Bizi ghostladı evet. Sonrasında ne yazıyorduk kanka?
Bence bu kadar yeterli.
Şakasız no joke'u eklersek bence kesin banlanır.
Onu Evet, onu da ekle.
O important kanka.
Şakasız no joke ekle kesinlikle. Kanka ben yayını kapatıyorum. Sedat Peker video çekecekmiş, kamerayı istedi.
Short short.
Orada.
<laughs>
Neler oluyor oğlum ya?
Bir düşman kaldı. Düşman düştü. Biri gitti. Bir düşman kaldı.
You, you mother, you motherfuckers, you motherfuckers. Oh! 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 Oh my god, I think you just got me pregnant. Oh my god.
Boy or girl?
Oh my god, both. Holy shit. Shoot! Oh! Oh! Oh!
Yeah, dude, Two spawn.
Oh!
Can you put your wall up?
No, I'm dead, I'm dead.
Oh, you're dead. Nice.
Thanks, Open.
Good.
I'm so sorry.
Right, right on you.
What?
Literally right in your, uh, right in your grill, just putting me down.
Ah be.
Nice seni.
Ah be. İki tane daha solda var. Pilav yer gibi oynayayım mı kanka?
Körüm.
Ah.
Al
Aa adam oradaymış. Şeyde site'da. Aa çok şans.
Not a player, I don't fucking care.
Bak açtıracağım bayramlık ağzımı. Omun yemin ediyorum bütün maç anana söveceğim ya.
Ne diyor? I don't care falan mı diyor?
Ne?
Who are you talking to?
Bak bak.
Fuck off man, you're dying so fast, you, you're not holding your side, shut up. Please shut up.
Onun avradını, bu ne oğlum?
Cry, cry,
Kanka chatte birisi biliyor muymuş bu liderlik tablosunda ismini açmayı?
Kanka liderlik tablosuna giriyorsun. Bak şurada gizli ajan var. İzle, yayını, yayını açıyor musun? Açtın mı? Bak böyle yaparsan gizli ajan oluyor.
Ya bir sen akıllısın amına koyayım.
Buna tıklarsan açılıyor işte oğlum. Bak yayına.
Bende yok kanka. Bende yok o.
Bak yayına bak sen nasıl yok? Bak tik yok mu? Bak ismimiz gizli kaldı, görüyor musun?
Bekle bakacağım.
Senin yüzünden hızlı davrandım falan diyor.
Evet işte bir daha açamıyorsun kanka on iki.
Şakasız mı?
<laughs> Evet işte.
Oğlum niye yaptırdın mal? Salak mısın nesin kanka ya? Oğlum madem öyle bir şey var bana niye yaptırdın kanks?
Kanka işte ben onun çözümünü <laughs> arıyordum, sen kendin <laughs> bastın direkt.
Awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows, and I think I know it too. Sometimes, every time, and they reaching out for.